Herkese selam. Geçen günlerde İONİQ altı ile ilgili bir video çekmiştim. Genel olarak böyle tanıtıcı bir videoydu. Orada tabii yorumları falan da okuyordum. Hantal dediği yerde kapattığım videoyu yazmış bir arkadaş. Tabii ki fikrine saygı duyuyorum. Ama e, bu araba e, hantal arkadaşlar. Tabii orada videonun devamını eğer izleseydi arkadaş, ben orada şehir içinde atik o torkundan dolayı vesaire zaten bunları söylüyorum ama hantal derken şunu kastettiğimi anlaması gerekiyordu. Araba sürüş dinamikleri olarak bakın direksiyon tepkisi olarak yavaş kalıyor, hantal kalıyor. Yani e, süspansiyon karakteri, efendim şase dinamikliği, rigiditesi bunlar e, düşük e, kalıyor ve bu yüzden hantal dedim. Mesela ani bir manevra yapmanız e, gerekiyorsa e, ve zorunda kalmışsanız e, burada beklediğiniz tepkiyi vermiyor. Kayıyor araba. Arkasını salıyor. E, toparlamak e, ona göre nispeten e, zor oluyor vesaire. Yani şimdi e, ben kendim bunları tecrübe ettim. dört beş aydır bu aracı kullanıyorum. E, ve e, ani manevralarda özellikle bu yurt dışından, yurt dışında mesela Moose test dedikleri e, bir test var. Geyik testi. Onu mesela yazsın e, bu arkadaş kilometre yetmiş yedi nokta com. E, YouTube'da da e, bu İONİQ altının da videosu var. Orada ne demek istediğimi anlayacak. E, dolayısıyla hani bunlar yani arabanın sadece elektrikli olmasından kaynaklanan o torkunun verdiği e, hızı atiklik zannediyorlar. Hantallıkla bunu karıştırıyorlar. E, dolayısıyla e, bu çok yanlış bir e, bakış açısı. Çünkü önemli olan araçta hızlı olduğu kadar şu verdiğiyle mesela şöyle göstereyim. Şöyle şu tepkilerde ne kadar size geri dönüş verdiği de önemlidir. İşte biz buna sürüş dinamiği diyoruz. Dolayısıyla sürüş dinamiği olarak tabii ki e, bir B M W kadar, Audi kadar bunların yanına yaklaşamaz diye bu yüzden bahsettim. Yoksa basınca gidiyor arkadaşlar. Çoğu araba gidiyor artık elektriklilerden. E, bu anlamda değil zaten bizim söylemek istediğimiz. Şimdi ha, bunu da tabii yadırgamamak lazım. İyi araba kullanmayı sadece hızlı gitmek zanneden e, maalesef bir e, çoğunlukta yaşıyoruz. Dolayısıyla evet, bunu pek yadırgamamak gerekiyor. Ancak e, benim bu söylediğim ölçütlerin dikkate alınması gerekiyor. Bir arabanın e, e, çevikliğiyle, atikliğiyle, hantallığıyla ilgili değerlendirme yaparken. Neyse, videoya buradan girdik ama şöyle sohbet tadında da e, devam etmek istiyorum.
E, bazı eksik kalan yerler var. Onlardan konuşalım. Örneğin sürekli bir e, uyarı veriyor değerli arkadaşlar. Mesela şu ne veriyor? Düşük lastik basıncı. Bunda tabii bunlar önemli değil. Bunları biz lastiklerimizi biraz daha şişirmemiz gerekiyor. Çünkü kışa girdik. Ee, onun dışında e, uyarılardan kurtulamıyorsunuz. E, işte şerit takip, e, efendim hız uyarıları, sonra mola uyarıları vesaire, bunlar çok sık karşılaşılıyor. Bunlardan kurtulamıyorsunuz araçta. E tabii güzel bir şey aslında. Sürekli sizi uyarıyor. Bir yandan da e, belli bir e, zamandan sonra da e, sıkılmaya başlıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bunlar bize e, yeni çağın getirdikleri avantajlar, dezavantajlar vesaire diye e, ifade edilebilir değerli arkadaşlar. E, onun dışında şunu da ifade etmekte yarar var. Bazı videolarda da gördüm. Hakikaten doğru. Bu araç örneğin D segmenti ama bir E gibi hissettiriyor. Yani Mercedes'in mesela hani C serisi değil de E serisi gibi hissettiriyor araç. Yolda gidiş e, konforu olarak. Bu mesela güzel bir özellik. Yani hakikaten araba e, konforlu. E, size daha böyle e, bütün hissettiriyor. Daha konforlu hissettiriyor. E, bu özelliğini seviyorum açıkçası. E, İONİQ altıda öyle hani başka söylemek istediğim bir husus var mı diye düşünüyorum. Tabii bu tarz, bu tarz videoları ben de bir araba almadan önce izliyorum. E, birçok kullanıcıya fikir olsun diye değerli arkadaşlar. Çünkü az para değil bunlar işte. Nereden baksanız işte bir yedi yüz, bir yedi yüz elli, iki milyona kadar bu araçların advanced paketlerini alıyorsunuz. Çoğu insan için e, iyi bir para, büyük bir para. E, dolayısıyla bunları, bu paraları verecek insanların almadan önce, ki çoğu zaman belki test sürüşü yapmadan e, alıyoruz araçları. E, dolayısıyla e, bu paraları vereceksek arabalarında en azından bu test videoları bizim için yol gösterici oluyor. E, e, yani keşke çoğu kullanıcı böyle hareket etse, biz de birçoğundan e, izlesek ve olumlu olumsuz yönleri neymiş öğrensek, de, diğer videolarla karşılaştırsak, arabalarla karşılaştırsak vesaire. Dolayısıyla bunlar güzel faaliyetler diye düşünüyorum. E, tabii e, yorumlara da ben dikkat ediyorum. Ama tabii ki yani çok memnun oldum açıkçası o hantal yazan arkadaştan. Çünkü bana bir açıklama fırsatı verdi. Ee, yani bunlar hep bizi geliştiren, ilerleten şeyler. Birbirimizin eleştirilerini kabul etmek durumundayız. Daha iyi bir değerlendirme için, daha iyi bir sonuç için bunların hepsine hoşgörüyle yaklaşmak durumundayız. Şöyle bakın, ortalama tüketimimi de göstereyim ben size şimdi. Evden çıktım.
Dikkatsiz bir şekilde kullandım. üç nokta yedi kilometre, on yedi nokta üç. Ama ben bu arabada mesela bakın şu an on beş nokta dörde indi. Gerçekten on on bir. Bakın lütfen mola verin diyor. Muhtemelen birkaç tane şerit, e, atladık. Hemen o uyarıyı verdi değerli arkadaşlar. on dört nokta ikiye indi görüyorsunuz. Evet, Konya'da kurallar tersten çalışıyor. Göbeği, göbekten çıkana yol vermek biraz zor burada. Şöyle devam edelim. Gerçekten çok verimli bir araba. Yani ben tavsiye ediyorum e, İONİQ altıyı genel anlamda. İONİQ beş ile kıyaslarsak e, tabii bagaj e, ops, e, avantajı var İONİQ beşin buna göre. Bunun e, bagaj giriş kısmı biraz daha konforsuz. Onun daha rahat, daha kullanışlı. Onun dışında S U V bir araç tabii. Bundan daha yüksek, daha rahat bir şekilde e, kullanabilirsiniz o aracı şehir içinde. Dest-, e, özellikle bu kasislerden, masislerden geçerken altı sürtecek mi, sürtmeyecek mi endişesi taşımıyorsunuz İONİQ beşte. Ha, bunun da avantajı ne? Gerçekten çok geniş bir iç hacme sahip. İONİQ beşten de geniş. Çoğu arabadan geniş. Söylemiştim. Superb'den daha geniş bir araçtan bahsediyorum. Ee, bunun dışında İONİQ altı daha sportif, daha e, tarz bir e, tasarımı var. E, bu belki hoşunuza gidebilir bu araçta. E, İONİQ beş ile kıyaslarsak e, zaten birçok şeyi aynı. Aynı altyapıyı kullanıyorlar. E, ama dediğim gibi ikisinin de sınıf farklılıkları var. Biri S U V, biri sedan. Sınıfta bunları ifade edelim. Bakın hemen on üç nokta bire indik. Gerçekten dikkat etmiyorum şu anda. E, çok verimli. Ya ben TOGG'da yani on dokuzları on sekizleri görünce mutlu oluyordum. Ee, yani hakikaten çok verimli bir otomobil. Yani şöyle birazcık dikkat ediversem hemen on birlere onlara e, düşüyor. E, tabii ben aynı zamanda evden şarj ediyorum. Yani hızlı şarj kullanmayan biriyim. Bu batarya sağlığını da çok etkiliyor. Aynı zamanda e, tabii maliyet de çok düşük oluyor ve bu anlamda gerçekten arabanın e, yakıtından, e, yakıt verimliliğinden çok memnunum. Bir elektrikli araç kullandığınızı birinci videoda da söylemiştim. Hissediyorsunuz. Peki şöyle başka nelerden bahsedebilirim? Donanımlardan bahsedebiliriz. Zaten aktif güvenlik sistemlerinin hepsi var bu araçta. Eksik olan bir husus yok. Adaptif hız sabitleyici, öndeki aracı takip ediyor. İşte oto, yarı otonom sürüş var. E, ellerinizi bıraktığınız takdirde şu düğmeden şu düğmeye basarak e, direksiyonu devralıyor. Şuna basarsanız adaptif sürüş açılıyor. Bunun da çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Onun dışında koltuk ısıtma ve soğutma değerli arkadaşlar Advanced paketlerde yok. Progresiflerde var. E, progresiflerde dört çarpı iki ve dört çarpı dört olmak üzere ikiye ayrılıyor. Her ikisinde de bu koltuk ısıtma, koltuk soğutmalar mevcut. E, bu araçta yok. Advanced paketlerde bu yok. Benim için çok bir sorun teşkil etmiyor açıkçası. Çünkü genel anlamda çoğu özellik var.
E, CarPlay kablosuz, e, kablosuz yok. E, kabloyla CarPlay'e bağlanabiliyorsunuz. E, ama diğer hani telefonla konuşma işlerini tabii ki kablosuz olarak da e, yapabiliyorsunuz. E, daha önceki videoda da söylemiştim. E, kablosuz şarj gerçekten çok güzel bir şekilde çalışıyor bu araçta. Şöyle aydınlatmaları göstereyim. Bunların renkleri değişiyor. E, güzel bir birazcık buhar oldu. Onu şuradan hemen açalım. Evet. Bunları da açtık. Mesela Togg'da yani bir klima açacakken bile o kadar zorlanıyordum ki. Yani ekranlardan bulmak zor filan. Burada hepsinin bir tuşu var. Bu çok rahat ettiriyor sizlere. Gerçekten büyük bir konfor. Bu tasarımını beğendim. Gerçekten bu güzel. Yani e, maliyet endişesiyle her şeyi ekrana tıkmamışlar. Sizlere manuel olarak da yapabileceğiniz bazı özellikleri bırakmışlar. Bu güzel bir şey. B M W de bu son zamanlarda e, buna dönüyor e, yeni politikasında. E, çünkü hani ekranları her şeyde kullanmak belki daha teknolojik gelebiliyor göze. Ama eninde sonunda bu hiç şüphesiz e, ergonomiklikten uzak bir şekilde karşımıza çıkıyor. E, ve açıkçası o kalite hissinden de ödün vermek anlamına geliyor. Bazı şeylerin kaliteli dokunuşlarla e, yapabilmeniz bence önemli bir avantaj. Hemen bakın buharımız çözüldü. Evet, araçtan genel olarak memnunum. Ses kalitesi nasıl diyecek olursanız, hani e, şeyle kıyaslayacağım tabii yine Audi ile. Hani Audi'nin o e, premium olmayan standart ses sisteminden biraz daha kötü açıkçası bunun ses sistemi. E, belki işte sonradan ekleme vesaire yaptırabilirsiniz. Ama ben çok ilgilenmiyorum o tarz şeylerle. O yüzden açıkçası yaptırma ihtiyacı duymadım. Koltuklar açık renk ve birazcık leke vesaire olabiliyor ne kadar dikkat ederseniz. Ona bir kılıf aldım. Ee, onu kullanacağız. Bir de arabanın üzerinde gelen lastikler Nexen'de, Hankook'ta. Hankook daha iyi ama Nexen'lerden o da kötü. Ee, bakalım ben de bir değiştirme niyetindeyim. Continental Premium Contact alma e, düşüncem var. Ona geçince de yine inşallah bir şey yaparız. Yani oradaki fren mesafesi filan nedir diye. Bir de insanlar arkadaşlar şunun farkında değil. Ee, yani videonun sonuna denk geldi. Aslında bunu bununla ilgili başka bir video mu çeksem diye de düşünüyordum. Şunun farkında değil. Bu araba şu anda piyasada çok makul seviyede fiyat performans ürünü. Yani şu anda baktım sahibinden bir yedi yüzler gibi başlıyor. iki milyonlara kadar çıkıyor. Ee, işte sıfırın da herhalde bir iki milyon elli, iki milyon yüz gibi bir rakamlar alabileceğiz. Yeni fiyat listesi güncelleniyor. Bakın yine mola verin uyarısı geldi. Polisimiz de burada.
Evet, radara nasıl girilir adlı çalışma. Ee, şimdi e, tabii e, birçok arabadan daha, otomobilden daha şu anda e, makul bir fiyatta. E, dolayısıyla bu bence alımları etkilemesi gerekiyor. Ama ne hikmetse artık Hyundai'nin satış politikasında bir sorun var yoksa başka bir sorun mu var bilmiyorum. Yani e, o B Y D'nin araçları falan ya bu arabanın hakikaten o kalitesine çok yaklaşamazlar. Yani bunu çok açıkça ifade etmek gerekiyor. Ee, hani bir de daha köklü bir firma nereden bakarsanız bakın Hyundai. E, dolayısıyla e, araç şu anda çok makul fiyatı. Bunu söylemekte fayda var. Yani bu özellikler, bu kalite, hele ki bu elektrik altyapısı gerçekten bu fiyatlara bulunmaz nimet. Yani bugün iki bin on altı, iki bin on beş model, yani bu araçla kıyaslanamayacak konforda ve kalitede olan işte efendim bir, e, bir V A G grubu aracı ya da bir Opel ya da işte, e, yani Japon grubu da dahil, e, araçlar iki bin on altı, iki bin on beş model bu paralara satılıyor. E, dolayısıyla iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş model bir arabaya yani bir nokta yedi, bir nokta sekiz şu anda çok makul duruyor. Ha, tabii gönül ister ki bunları daha uygun alalım. Ben şu anki piyasa açısından konuşuyorum. Yoksa e, ya arkadaşlar piyasa çok iyi, işte arabalar bedava falan diyecek halimiz yok. Zaten onu artık herkesin malumu neyin ne olduğu. E, dolayısıyla hani bu piyasada bu rakamlar bence uygun diye düşünüyorum. E, İONİQ altı gerçekten çok makul kaldı rakam olarak ve ben bunun, e, kısa sürede artık yatırımcılar ve, e, biniciler tarafından da fark edileceğini düşünüyorum. E, yani alacak veya almayı düşünenler varsa, e, bir an önce, e, hızlanmalarını tavsiye ediyorum. E, çünkü yani tahminim en düşükler şu anda bir yedi yüzden falan başlıyor ya da işte Arasarlılar vesaire herhalde bin altı yüzler falan, bin altı yüz otuzlardan başlıyor. E, şimdi özellikle bu, e, yeni yıldan sonra, e, artık bunların da rakamlarının ben bir nokta sekizlerden, bir nokta dokuzlardan başlayacağını düşünüyorum. Benzeri TOGG'da da olmuştu. E, ben o zaman çok uygun bir rakam almıştım TOGG'u, T on X'i. Sonrasında, e, zam geldi biliyorsunuz TOGG'a ve yine üzerine, e, birazcık daha fazla koyarak, e, sattım. E, yani bir araç ihtiyacınız varsa elinizi çabuk tutun ve hani mantıklı araçları değerlendirin diye söylüyorum bunları. Yoksa, e, tabii ki yani bu rakamlar yine de fazla. Herkes için fazla, bunun farkındayım e, değerli arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Şimdi derbiye geçiyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyorum.